Böylece bu şeytanlar insanları doğru yoldan alıkoyarlar da onlar kendilerinin doğru yolda olduklarını sanırlar. Sonunda o bize geldiğinde arkadaşına, keşke benimle senin aranda doğuyla batı kadar uzaklık olsaydı. Meğer sen ne kötü arkadaşmışsın der. Zulmettiğiniz için bugün pişmanlık duymanız size hiçbir yarar sağlamayacaktır. Bu yüzden siz azapta ortak olacaksınız denir. Sağırlara sen mi işittireceksin? Ya da körleri ve apaçık sapıklık içinde olanları sen mi doğru yola ulaştıracaksın? Andolsun ki biz senin canını onlar çağrını kabul etmeden önce alacak olursak, onlardan mutlaka öcümüzü alırız. Ya da kendilerini tehdit ettiğimiz azabı sana göstermek istersek, elbette bizim onlara gücümüz yeter. O halde sen, sana vahyedilene sımsıkı sarıl. Çünkü sen dosdoğru bir yol üzerindesin. Gerçekten bu Kur'an, senin ve kavmin için bir öğüttür. İleride ondan sorguya çekileceksiniz. Senden önce gönderdiğimiz elçilerimize sor. Biz çok merhametli Allah'tan başka kendilerine tapılacak tanrılar yapmış mıyız? Andolsun ki biz Musa'yı mucizelerimizle Firavun'a ve ileri gelen adamlarına göndermiştik. O onlara ben alemlerin Rabbinin elçisiyim demişti. Musa onlara mucizelerimizi getirdiğinde onlar hemen bunlara gülmüşlerdi. Oysa onlara gösterdiğimiz her bir mucize diğerlerinden daha büyüktü. Belki doğru yola dönerler diye biz onları azapla yakaladık. Onlar azabı görünce dediler ki, ey sihirbaz, sana verdiği söze göre Rabbine bizim için dua et. Çünkü biz artık doğru yola geleceğiz. Ancak onlar biz kendilerinden azabı kaldırır kaldırmaz hemen sözlerinden döndüler. Firavun kavmine seslenerek dedi ki, ey kavmim! Mısır krallığı ve altımdan akıp giden şu ırmaklar benim değil midir? Hala gerçeği görmeyecek misiniz? Yoksa ben şu zavallı olan ve neredeyse meramını bile anlatmaktan aciz bulunan adamdan daha iyi değil miyim? Ona altın bilezikler verilmeli ya da onunla birlikte melekler gelmeli değil miydi? Firavun halkını küçümsemişti. Ama buna rağmen onlar yoldan çıkmış bir toplum oldukları için yine de ona boyun eğdiler. Onlar bizi öfkelendirince biz de kendilerinden intikam aldık ve hepsini suda boğduk. Onları sonradan gelecek kuşaklar için bir ibret ve örnek kıldık.